İlave etmek istiyorum. Tanci Bey'in işte İslam dünyasında diyelim şimdi bu edisyon kritik dediğimiz sanat doğrudan doğruya bir ilim, bir sanat olduğunu tabi hocalar burada anlattılar. Bu zamanımızda redaktör veyahut da editör anlamına gelir. Yani eski eserleri redaktör veyahut da edit etme anlamında gelir. Tabi hocalar bu hususta lazım gelen efendim bilgiler verdiler. Çok güzel. Ben hocaya sormuştum. Dedim ki hocam, yani herhangi bir kitabın bir yazmasını bulunca evvela onu bir basmalı, sonra onun üzerine efendim tasdikat yapılır. Bana dedi ki hayır dedi. İncelemede dedi hiçbir kitabı basmanın doğru olmadığını söylemişti. Bekir Bey de buna işaret etti. Hakikaten ben de efendim şunu müşahede ettim. Eskiden 100 sene önce yazılmış olan efendim kitapları bakıyorum bazı ilgili kimseler işte efendim tetkik edilerek basılmış diyor. Kusura bakmayın, yalan söylüyorlar ya. Bakıyorum ki eskisine aynı. Hiçbir efendim işaret yok, hiçbir efendim nüshanın efendim farkı yok. İşte ticaret yapmak için işte efendim tasdik edilerek yeniden basılmış diyenler vardır. Tabi ilim adamları bundan efendim müstesnadır. Çok teşekkür.